Hani bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki Ramazan orucu böyle gökle yer arasında durur. Şimdi biz orucumuzu tuttuk. Bu yani net anlayalım diye bu fıtır sadakasının, fitrenin Allah katında ne kadar değerli olduğunu, ne kadar hayırlı, bereketli, güzel bir vazife gördüğünü anlayalım diye Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri böyle rahmetini bizlere sunuyor. İşte Efendimiz de Ramazan orucu gökle yer arasında durur diyor. Orada duruyor. Ne zaman sadakayı fıtır verilince o yükselir. Yani makbul olur, kabul olunur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu Ramazan'da verilen bu fitre verildiği zaman orucun kabulüne de vesile olduğunu bu hadis-i şerifte bizlere göstermiş oluyor. Dolayısıyla orucumuzu tuttuk ama fitremizi de vereceğiz. Hiç olmazsa o orucumuz tam böyle kamil olmuş olsun. Allah indinde de makbul olmuş olsun. Demek ki orucun kabulüne de fitre vesile olur.